Tomicus minor, dünyada özellikle çam ormanlarında yaşayan ve önemli zararlar verebilen bir kabuk böceği türüdür. Bu küçük böcek genellikle Pinus cinsine ait ağaçlarda görülür ve ormancılık açısından büyük öneme sahiptir. Tomicus minor'un yaşam döngüsü, ilkbaharda erginlerin yeni konakçı ağaçlara göç etmesiyle başlar. Dişi böcekler, ağaç gövdelerinin kabuğunda galeriler açarak yumurtalarını bırakır. Yumurtadan çıkan larvalar kabuk altında beslenir ve gelişimlerini burada tamamlarlar. Larva ve erginlerin beslenmesi sonucu ağaçların su ve besin iletim dokuları zarar görür. Bu da ağaçların zayıflamasına ve hatta ölmesine neden olabilir. Tomicus minor'un zararı özellikle ormanlarda yoğun popülasyonlarda ortaya çıkar. Kuraklık, yangın, aşırı kesim veya diğer stres faktörleriyle zayıflayan çam ağaçları bu böcek için daha cazip hale gelir. Zarar görmüş ağaçlarda, kabuk altında kahverengi toz halinde deliklerin ve galerilerin oluştuğu gözlemlenir. Böceğin varlığı zamanla iğne dökülmeleri ve kuruyan dallarla kendini belli eder. Bu nedenle Tomicus minor'ın kontrolü, orman sağlığının korunmasında kritik bir rol oynar. Doğal düşmanları arasında yırtıcı böcekler, parazitoid arılar ve mantar hastalıkları bulunur. Ancak yoğun salgınlarda biyolojik mücadele yöntemlerinin yanında entegre zararlı yönetimi ve düzenli orman bakımı da gereklidir. Sağlıklı ormanlar böceğin yayılımını azaltır ve ekosistemin dengesini korur. Tomicus minor hakkında yapılan araştırmalar, zararın önlenmesi ve yönetilmesi için erken teşhisin ve sürekli izleme çalışmalarının önemini vurgulamaktadır.